Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, yani birkaç gündür video çekmiyorum. Çok şey biriktirdim bu arada. Unutmuşum. Ama çok biriktirdim. 38 tane. Şöyle sayayım: 1, 2, 3, evet, 38 tane. Yani başladım şeyden, bazen bazen 4'te açtım. Bir işte arkadaşlar, şöyle 90 başlayarak 47'ye kadar kastım. Ay, 46'ya kadar kastım. Evet, bugün o zaman bundan başlayalım. Hemen kübet. Bu hangi oyundu? Ha, biliyorum ben bunu. Tamam. O zaman bu ne? O zaman başlıyoruz. Evet, ilkten benim ilk oynayışım bu oyunu. Yani bu derken yani bu yanan kibriti. İlk söyleyeyim. Manyak gibi ölsek mi? Nita. Yani sesi çok değişik çıkıyor ama öküz gibi bir ses var. Ne diyeyim başka? Oh. Aa, Andera. Bizim şeyde var işte. Andera şey değil mi bir tane AVM? Bir AVM'ydi. Vurur. Andera. Öldürsün bizim ayı. Oh, öldü. Yeni ayım var bu arada. Öldüğünüze pişman olacaksınız. Yeni ayı çıkardım. Hayır, yavaşlattım. Gerçekten karşı takım çok güzel oynuyor. Alkışlanmam lazım. Hayır, öl. Evet. Evet, bir dakika, kapı çaldı. Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar, geri geldim. Şöyle canım azalmış, kapı çaldı.
Çok güzel bir tur oynadık. Kazandık. Tam bu şey 100 tane şey kazandırıyor. Evet, şuna basmamız lazım. 39 tane kasmış oldum. Bunları haftaya falan şey yaparız. Haftaya arkadaşlar açacağız. Evet bir gün gelecek. İşte ne yapacağız biliyor musunuz? Ne yapacağımızı size anlatayım. Büyük kutuyu açtım. Bir karakter çıktı. O karakterle oynayıp hesaplaşmaya gireceğim. İlk 3'e girmeye çalışacağım. Belki haftaya bilmiyorum. Birkaç haftaya yaparım bunu. Nita ile devam edeceğim. Nita'yı sevdim. Bugün görev... Aa, çok iyi oldu. Buraya bir saklansak mı? Akla ilk gelen yer ama. Buraya saklandım. Ay buraya gelecekler. Kesinlikle buraya gelecekler. Ay başka nereye gelsin ki? Hop. Hop hop. O güzel gidiyorlar. Gerçekten. Çok güzel oynuyorlar maşallah. Gerçekten tebrik ediyorum onları. Şimdiden canım gitti. Bir dakika dayanmam lazım. Evet. Bir dakika 20 saniye dayanacağım şimdi. Oo çok zor. Bunlarla baş edilmiyor ya. Ayım da bir şey yapamıyor zaten. Of of. Üf. Üf. Abi çok güzel oynuyorlar maşallah. <laughs> Başka ne diyeyim yani. Aa. Evet. 20 saniye dayanmam lazım şimdi. Elazığ Spor diye birisi var. Evet kaçıyoruz, kaçıyoruz, kaçıyoruz. Kaç, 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 öldük. Abi dur 10 saniye dayanamıyoruz ya. Baksana şunların yanında insan 10 saniye dayanamıyor. Kazandık, bir şey yapmayacağım. Kazandık turu. Çok iyi.
Bir kere daha kazandık. Bir kere daha oynadım. Bir kere daha oynuyorum. Yine mi? Yok, yine şimdi olmam. Yani tabii yani. İki kere üst üste oldu. Üçüncüsünde olmaz. Neredesin? Aha, hemen önümüze çıktı. Merhaba. Bir dövün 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 koy. Döv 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 döv. Hamza döv. Döv kardeşim. Ayım da geldi oh. 4 kişiydik, 5 kişi olduk. Yine de ayım geldi. Oho, bu hareket etmeyerek çok büyük bir hata yaptı diyelim. Başka ne diyeyim? Öldü. Bizimkiler çıldırıyor. Ay, yani Rico güzel yani Rico oynamadı ki. Bakalım. Benim kupam herkesten daha yüksek değil. Ehsan diye birisi var. Onunla aynı kupadayız. Evet. Bir tur. Bir maç. Bir tur daha kazandık. Yine Nita'yla giriyorum. Yine, ama o çok güçlü bir karakter. Yani böyle bir şey olamaz. Ay, güçlü bir karakter çıktı karşımıza. Rakibimiz. Ay, o şeylere vurana kadar. Kesin oraya saklanmıştır. Ben biliyordum. Gel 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 gel. Çok zaman kaybettik, bunu öldürelim. Yeter artık, gel buraya. Gel buraya. Bir geçireceğim ben şimdi. Yok, göster. Nerede ya bu? Neredesin, gel. Kardeş. Oh. Oh oh oh, adamlar içinden geçti. Bizimkiler yine içinden geçiyor. Adamın gerçekten. Buradan bir can da alamadık. Şeyimizin Tomar 770. 700 kaç? 70. Bilmiyorum. 753. Saldır abi, saldır saldır. Son 50 saniyede bunu yapmamız lazım. Evet, Shelly girdi içinden. Ve kazandık. Nasıl bağırmıyor? Bakalım ben kaçım? Halen 92 mi? En yüksek kupalı Ant. Ant kim bilmiyorum ama.
Bir tur daha kazandık. Bakalım. Bakalım. Son bir oyun. Bitti görevimiz. Yani son bir oyun derken video bitmeyecek. Görevim bitecek. Herhalde. Karşımızda demek var robot. Oho. Robotunun canı. Oo. Çok güçlü bir şey. Ben saymıyorum. Supercell konuşmak istiyorum lütfen. Supercell burada mı? Tabii ki de konuşamayacağım. Herkes biliyor. Kim Supercell'le konuşmuş ki? Ah, ha dur. Daha varmış can. O robotunun canıymış. Gerçekten Meg çok güçlü bir karakter ama bana gelince abi 100 kişi öldürdü bu şeyiyle. Bu dev robotuyla. Oh! Patlatın ya abi şunu. Oh! Ben öldürdüm. Burada en yüksek kupalı benmişim. Bu oyunda da hiç kupa vermiyorlar. Bitti o görev. Ama iki görev birden yapalım. Şimdi 3 oyun kazanacağız. Bize jeton ödülümüzü verecek. Ödül olarak jetonumuzu verecek. Şuraya vursam mı geleni? Vur vur vur, böyle vuruyorum vuruyorum. O bir tane daha Jessie var. Bu turu kazanacağız. Bu turu kazanacağız gerçekten, iyi izleyin. Şöyle ortaya. Tam ortaya bunu attık mı oldu? Bu iş tamamdır. Biz ortayı ele geçirdik şu an. Ben şu adamların içinden geçeyim. Tartime Jesse karşı takımdaki Jesse bir darbe vurdu ama benimki sapasağlam. Yenileyelim. 9 olduk. 9 tane şeyimiz oldu.
Elmasımız oldu. Hala bir tane var. Hala da yeni tane. Şimdi yeni bir tane olmuş. Ve bizim takım geri sayımı başlıyor. En çok şey bende var. Şu elmaslardan. Dur babaanne. Arkadaşlar şöyle öl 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 öldü. Belki hasar verebilir, öldürebilirdi. Son iki tur. Yani video bitmeyecek ama yani şey jeton ödevimiz için tekrar söyleyeyim. Bakalım karşı takımda kim vardı, bakmadım. Hangi şeyler varmış? Bir tane şey var ama karşı takım birazcık ezik görünüyor yani, karakterler kötü gözüküyor. O Poco öl. Şöyle ortayı ele geçireceğim biraz. Tertimi koydum ama ortaya gelenleri o da öldürür. Yani tabi uzağa da vuruyor ama ben ortaya koyuyorum, ne ondan. Vur Poco'ya, vur vur. Biz anlıyoruz nerede diye. Vuruyor. Nereye baktıysa orada vardır tabii. Yenileyeceğim birazdan. Şimdi mi yenilesem? Yenileyim bence şu taretimi. Yeniledim. Evet. Çok güzel gidiyoruz gerçekten. Taretimi buraya koydum. Artık kazanıyoruz yani. Gelseler gelsinler. O biliyordum böyle olacağını. Ah, taret attım oraya. Gıcık olacaksınız ya. Ay, ölüyordum. Son anda kurtuldum. Son bir şey almam lazım. Bir elmas. Oo, of, of, burada saklanıyormuşlar. Saklanıyorlar. O taret içinden geçti. Bom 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 bom. En yüksek elmas bende var. Ben saldırayım uzaktan uzaktan. El Primo geliyor. Kaç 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 kaç. Korkmuyorum lan El Primo'dan. Çok az canım kalmış ve kazandık. Yıldız oyuncu da benmişim. Tekrar oynayacağım. Son bir tur kazanacağız. Bu turu kazanırsak jeton ödülümüzü alacağız. Evet.
Koş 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 koş. Vuracaksın vuracaksın gelenleri. O of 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 of. Adana içimizden geçti abi. Teknenin içinden geçti. Ben ne yaptım? Cesurluk yaptım ve onların önüne atladım kendi teknenin için. Gerçi onlar bana vurdu ama. Kaç kaç. Of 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 of. Hayır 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 hayır. Öbürcesi beni öldürüyor mu? Öldüremem. Tarihini attım, ben saklanmaya, kaçmayı başardım. Of of, taretimi içinden geçmişler ve taretimi baştan atıyorum. Vurduk oraya. Adamların içinden geçtik. Yine taretimi atacaktım, atamadım. Taretimi atayım şuraya. Güvenlik önlemlerimizi aldık biz. El Primo beni öldür. Evet. Gelen gelsin. Bitti. Bu turda kazandık güzel bir şekilde. Evet. Kazandık. Başka görev var mı? Bir takımda maç yap. Bakalım arkadaşlar. Ben hepsini şey yaptım. Şimdi ya, arkadaşlık şey yaptım. Değil mi? Ben bunları baştan atayım. Arkadaşlık şey yapacaktım. Evet. Arkadaşlar ne olduğunu bilmiyorum. Ben bir ses geldi ama anlamadım. Geliyorum. Arkadaşlar seni de açıyorum. Şunu da açıyorum. Evet. Herkese atacağım. Kimse istemiyor. Burası benim. Lola Barley. Lola niye atılmıyor? Bunlar atılmıyor. Primo'yu. Geliyorum. Tüm üstteki benim. O ben ona yani o benden yani biz onunla oynuyoruz. Benim yani başkası değildi. Yabancı değil.
Kimseyi kabul etmeyeceğim aslında, baktım. Bakalım. Kimse yok. Bakmıştım az önce. Kulüpler varmış. Bunları biriktiriyorum arkadaşlar dediğim gibi. Bunları nerede açayım? Dynamic'te açarım haftaya. Bilmiyorum ne zaman nerede yapabilirsem yani. Az kalmış açık. Böyle görünüyor ama kupa çok almak lazım burada. 100 100 yükseliyor. Yüzer yüzer yükseliyor. 100 kupa alıyorsun, yükseliyorsun başka bir yere. Güzel. Arkadaşlar açsam mı acaba ya bu kupa yolunu? Ben de açayım şimdi. Ama heyecanı kalmaz sonra. Açmayacağım arkadaşlar. Sonra açayım. Sonra açarım ya. Sonra açarım işte sonra. Sonra ne? Çok anlamsız bir kelime kullandım. Eğer boya basım olsaydı bir sürü bu görevleri de yapıp oho. Ama şimdi o zaman şöyle çıkalım şuradan. O zaman buradan Jesse ile bu oyunu oynayalım. Arkadaşlar biraz bu turu da oynayıp videoyu bitireceğim. Evet, şimdi ben oldum. Güzel. Emoji yaptım. Geleni buradan keseceğim. Öl, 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 ölün. Oh, bunlar birazcık öldürün şimdi, öldür, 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 öldür. Buraya geleni şöyle ona hop. Allah. Anne tamam geliyorum, bir dakika, videom bitiyor zaten. Arkadaşlar annem yemek hazırmış. Şimdi şunları bir içinden gitsem. Bunları ölse. Tamam anne geliyorum, bir dakika. Geleni şöyle. Zaten bitiyor. Birazdan bitiş yapacağım.
Şunu da öldürün arkadaşlar. Taretim bunları da öldürüyor. İçinden geçiyor. Evet, evet. Hayır, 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 hayır. Beni yakınlaştırdı ama hiçbir etkisi olmadı. Benim ultim var bu arada, baştan basarım. Kaybettiler. Ne yapsın? Anne geldim. Şimdi şunları öldürelim. Bitiyor. Siz de öldüreyim. Acıktım ya. Anne geldim geldim, dur. Bir 10 saniye bekle. Geldim. Ve kazandık şu turu da. Bitiriyorum arkadaşlar o zaman. Kendinize iyi bakın. Aa dur, bir şey unuttuk. Videoyu lütfen abone olun, like atın. Unutmayın ve görüşürüz.